Merhaba arkadaşlar. Bugün çizdiğim güneşi boyayacağız arkadaşlar. Boyalarımı hazırladım arkadaşlar. Hadi boyamaya başlayalım. Sarı rengini aldım. Şöyle şunu kalemi kullanayım arkadaşlar. İşte güneşi boyamaya başladım. Önce çizgileri boyayalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Çizgileri boyadıktan sonra güneşi boyayacağız arkadaşlar. Ama farklı bir renkle boyayacağız. Şöyle rengi kapattım. Sarı rengini alacağım. Başka bir kalem kullanıyorum arkadaşlar. Şu kalemi kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi boyayalım güneşimizi. Evet arkadaşlar, güneşimizi bitirdik. Şimdi gözlüklerini boyayalım arkadaşlar. Şöyle siyah rengiyle boyayacağım. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle etrafını boyayacağım. Gözlüğüm. Şu kısım bitti arkadaşlar. Arkadaşlar gözlüğü boyamayı bitirdikten sonra hemen ağza geçtim. Kırmızı rengiyle boyamaya başladım arkadaşlar. Şimdi turuncu rengini alacağım. Ve şu portakal suyunu boyayacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu portakalı boyamaya başladım arkadaşlar. Farklı bir renk aldım. Ama renk turuncu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bardağı bitirdim. Şöyle yapayım, sonra da bitireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bitirdim. Mavi rengini alıp şunu bulmaya başladım arkadaşlar. Ve işte arkadaşlar boyamayı bitirdim.